Yepyeni bir Brawl Stars videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Hemen ilk önce soracaksınız bu hesap kimin? Arkadaşlar size e, aslında bu hesap benimdi. Ne oldu söyleyeyim mi? Ben bir seneden beri bu hesapta oynuyordum. O zaman YouTube kanallarım yok tabii ki de. Ben bir seneden beri bu hesapta kullanıyordum. Sen, sen de çıkmıştı. Ondan sonra bir baktım hesabı kaybettim. E, Tara'nın çarşısında. Ondan sonra yeni hesap açtım. Beni YouTube kanalımda bulabilirsiniz bu kanalda. Videolarda Nita videosu vardı ama o aslında benim ilk videom, ilk Brawl Stars videom değildi. O yüzden bugün ne yaptıysam bulamadım da bir Supercell'e bir şey girdim, hesabımı buldum. Bu başka bir Gmail'e aitti. O zaman telefon başka bir telefondu. Gmail'e ait. O zaman bu kaybolmuştu. Ben nasıl bulduysam onu buldum arkadaşlar. Yani ben kaç seneden beri oynuyorum bu oyunu. Bandita Shelly. O zamanlar tabii mavi Brawl Pass yoktu. Taşları e, kostüm alıyordum. Rock Yıldız Kod falan filan var. Barbar Kral bu. Kırmızı Ejderha Jesse var. Teypli Brock almıştım. Bunda yok kostüm. Bunda yok galiba. Bunda da yok. Bu bende var. Öbür hesabım geri dönebilirim. Bu da altın barley. Bir sürü aksesuarlar ama daha çıkmamış. Yani her Ricochet var bakın. Bakın bu var. Bu var. Pembe Piper. Frank var. Bir baba. Edgar var. Tara var. Sen de var. Bugün ne videosu çekeceğiz arkadaşlar söyleyeyim mi? Bugün uykucu Sandy alacağız. Dük dükkanımıza gidelim dükkanımıza. Burada Elro'da Primo var. Onu mu alsam? Retro'nun zaten kardeşim hesabında var. Uykucu sen efsanevi ya. Uykucu Sandy alalım arkadaşlar. Bu videoda uykucu Sandy alacağız. Ben bu videoyu bunun için çekiyorum. Ee, ilk önce ben bir şeye bakıp geleyim arkadaşlar. Hemen geleceğim. Arkadaşlar geldim. Ee, şey oldu ya. Ha, bugünkü ben Noel Baba Elferi var ya, artık onlar gitti arkadaşlar. Son artık bir daha gelmeyecek. Haberiniz olsun bilmeyenler için. Elro'da Primo yok ya. Biz es şey atalım. Özel savaşım oluyor. Bu kadar mı? otuz taş yani yirmi dokuz taş. Bir taş indirimli. üç, iki, bir, sıfır. Bastık. Sen de geliyor şaka şaka. Uykucu sende. Kaç taş? on taş. Bakalım bir sende.
Sand Shroud.
Dostluk maçı kuralım be. Ba bakalım sen diye. Nerede oynasak? Ada işgali yok yok. Issız şelale. Güvenlik yok. E bir de kupa kaybetmeyeyim düşü diyorum arkadaşlar. Kraliyet evet. Tek hesaplaşmada kraliyet yolunda oynayalım. Zaten öbür hesabımda da daha çok kupa vardı. O ana hesap, bu yan hesap olacak.
İlk önce yenilme efektine bakalım mı? İlk önce yenilme efekti bakın kostüm böyle. Dur, yenilme efektine bakalım. Dur, ha, beni yenisini bot.
Relax.
Dur, yenilme efektine bakalım.
Nighty night.
Aynıdır ya, otuz taşa göre aynıdır. Aynı aynı. Bir de yenelim bakalım. Yenilme efekti bir şey var etmiyorum ama ben size yine de göstermek istiyorum.
I guess I have to do stuff.
Dur, ses biraz çok olabilir arkadaşlar. Tamam. İnternet, ne, internet çeker ama niye çekmedi bak. İnternet yok, modelden biraz uzaktayım. İki dakika dur, internet ya. Evet arkadaşlar.
Nap time.
Nap time. Vallahi bu hesabı bayağıdan beri özlemiştim. Çok sevdim. Efsanevi var.
Whoa, chill.
Dur. Dur ya. Tam güzel oynayamadık. Şimdi güzel oynarız. Hemen girelim abi. Hadi.
For the win.
Güzel bir kostüm aslında otuz taşa göre. Uykucu sende. Hep uyuyor bu sende var ya. Hep sende uyuyor.
<sighs> Whatever.
Arkadaşlar böyle yapalım hemen. Uyuyalım. Hı. Oo, durun be.
Whatever.
Ya dur, yanlışlıkla bastım ama ben. Hadi. Yük toplamam lazım. Yük.
Whatever.
Sen ne bilirsin? Ya bir de ultisine bakalım, ultisine.
Whatever.
Ultisine doldursak. Ben o zamanlar niye böyle isim koymuşum? Yasuo Beach niye bir böyle isim koymuşum hiç bilmiyorum. Dur ha.
Sandstorm.
Ha, bir şey yokmuş. Ee, ultisinde bir şey yokmuş arkadaşlar.
Nap time.
Nap time.
Tired of winning.
Ne oldu? Biraz biraz daha demin biraz kastım. Gerçekten çok sevdim bu. Çok sevmiştim zaten bu hesabı. Çok özlemiştim. Nasıl bulduysam ben de bilmiyorum. Ayarları kurs kursladım.
Whoa, chill.
Dur, ultimizi kullanalım, boş boşuna gitmesin. Lan öleceğim. Lan. Ulti kullanacağım diye öldüm. Güzel aslında. Bir de arkadaşlar şöyle yapalım. Brawl Pass'te biraz e, görev vardı arkadaşlar. İnanılmaz görevler bakın. O kadar birikmiş ki. Bu kadar daha görev var. Bunları nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. O yüzden ben hemen şöyle açalım büyükten. Bir şey gelir belki. Gelmedi. Gelmedi. Mega kutu var. Gelmedi. altı yazsın hadi bari. altı. altı yazdı bakın ama aksesuar gelecek.
Aha, aha Surge geldi. Arkadaşlar videoda Surge çıkardım. Surge. İnanamıyorum, durun. Bir sürü aksesuarım vardı. Durun. Ee, şu alanıma bakalım. Efsane Savaşı iki yüz elli, tamam mı? Gizemli. Arkadaşlar inanamıyorum, Surge çıktı.
Juicy.
İnanamıyorum Surge.
Go, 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 go!
Videoda Surge çıkardık arkadaşlar. İnanamıyorum. Ya inanamıyorum abi. Ya gerçekten videoda Surge çıkardım. Arkadaşlar şu tesadüfe bak. Lütfen arkadaşlar Surge yerine güzel bir like atmayı unutmayın ve kanal abone değilse abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi kendime iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.